Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte karakterleri seslendiren kişileri izleyeceğiz. Umarım güzel bir videoları. Video geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirimleri fullemeyi unutmayın. Bu tür videoların devamı için sizlerden artık bir 75 atarsanız çok güzel olur. Geçen günlerde attığım bu turnuva videosu gerçekten hiç güzel bir izlenme almadı. Bundan sonra pazar günleri değil hafta içleri daha ağırlıklı videolar atacağız. Videomuza geçmeden önce de şöyle bir like'ları yapıştırsanız çok güzel olur. Hemen videomuza geçelim. Dostlar <laughs> oğlum şeyi fark ettim. Durdurduğum yerde adamın surat ifadesi mükemmel bu arada. Haydi başlayalım. Başladık.
All my Brawl Stars fans, Byron says hello.
Oh my Brawl Stars fans.
And remember, buy 1,000, get one free.
<laughs> Benziyor. Aynı zaten seslendiren kişiler. Bu arada dostlar şey söyleyeyim size, biraz hastayım, o yüzden sesim kötü geldi size, sizlerden özür dilerim. Yapacak bir şey yok, hastayım, sesim biraz gitmiş, kusura bakmayın. Devam.
Surge, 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 surge!
Search, search. <laughs> Güzel.
Surge-tastic!
Destek, güzel.
Stick a fork in me.
Piper.
I'm done. I'm sugar and spice.
Tamam da.
Come get it. This ain't my first rodeo. Give me some sugar.
Güzel bu arada.
Kiss my grits. Oh my.
<laughs> Bu arada dostlar kullandığımız videoyu da açıklamaya koyacağım. Açıklamadan gidip izleyebilirsiniz. Devam.
Mind your manners. Well, I do declare.
Magic Manners.
<laughs> Bless your heart.
<laughs> Güzel bu arada.
Oh, sweetie.
Yani ses, oyun içi karakterleri böyle seslendirilmişlerini böyle bu şekil görmek çok garip gerçekten.
You're welcome.
Telefon. <laughs> Devam.
Oh, too bad.
Çok iyi.
Oh, my stars.
Burada Piper bu kadar konu.
Have a bliss ball, y'all.
Aha bas.
100% certified flavor sauce.
Ne?
Gosh golly, gee willikers, Uncle Lou is here for you. <laughs> Y'all be loving the sour apples flavor.
Vay be.
Number one.
Ha, Penny.
Bye-bye.
Bye bye. <laughs>
Go. Yeah.
Yeah.
Yes.
Bu arada bu sesler çok tatlı çıkıyor bu kadında. Devam. <laughs>
I see you.
Ha, Colette. I see you.
<gasps> Look, my favorite brawler!
Ne oldu bro?
Brawl Stars forever!
Brawl Stars forever. <laughs>
I'm gonna chase you.
Ay.
I'm gonna find you.
Oğlum çok tatlı söylüyor.
You can't get away from me! Ever.
<laughs>
This is so cool! So many cool brawlers. Don't touch my scrapbook.
Scrabble.
Don't mess with Jess.
Jess, Jesse.
We can do this.
Jess.
Sorry. Great spot.
Oh.
Where will I put my friend? Build and brawl!
<laughs>
Jess will fix it. Time to get constructive.
Güzel bu arada. Bu da güzel şey yapmış.
You can do this!
Ama az önceki Penny'i seslendiren kadın mükemmel.
Wow, dude!
Aha, Poco.
I'm turning it up to 11!
Sanatçı abimiz de. <laughs>
Hey! You broke my guitar! Power chord!
Bear witness to my fitness.
Aha, Mortis.
Creatures of the night. Dash and destroy.
Oğlum lan dur bir dakika. Mortis seslendiren kişi yaşlıymış lan. Bu arada videonun kalitesi kötüsü kusura bakmayın dostlar. Videodan kaynaklıdır, benden kaynak değil. Devam.
Dashingly handsome. I bring you the gift of darkness.
Gerçi adamın sesi zaten yaşlı.
Mortis, bringer of doom.
Lan Mortis.
I am a creature of the night. Have much fear.
Ama güzel seslendiriyor.
Mortis is here.
Üç anlamlarını da bilsek daha güzel olurdu tabi.
You have been bested. Your soul is mine. Time to rest. I believe you got pwned. I'm mortified. You fiend! How dare you? 'Tis I, Mortis the Magnificent, the true creature of the night.
Bu sesler ne lan? The Creature Night.
Look at me.
Aa, Ems. Look at me.
Not from that angle. Hashtag winning. Are you serious? Oh my God.
Garip.
Take a chill pill. Time to update my blog. And I do.
Kıs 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 ne lan? Neyse devam. Nita.
To all my Brawl Stars fans, Byron says
Oh, I'm coming around the bushes to protect my little girl.
Oğlum sesler karıştı.
On you.
Dostlar az önce bir şeyler oldu ama şu an bundan devam ediyoruz.
Come on, Link. You can play me. Get out of there.
Bu arada bu videoda umarım hepsini bulabiliriz de hepsini bulamayacağız gibi.
Run away. Run away. Come on. Play.
Bakalım buna belki ikinci partını çekeriz.
Come on, Shelly.
Come on Shelly.
Oh. Oh. Hey, where am I? Come on, Bull. Bull's got Shelly in the...
<laughs> Boom.
Boom! Knocked it. Believable! This is an unbelievable game.
Hadi. Oha. Oğlum sese bak. Chat ne lan? Sese bak. Oha, bir daha bir geriye alayım. Ses çok garip, ses tonu. Devam.
Knocked it.
Bir dakika.
Believable! This is an unbelievable game.
Oğlum adamın ses tonu çok garip.
Down to mine!
Dynamite.
Dynamite! Dynamite! Not bad for an old timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse. I'm getting grumpy. Who wants some TNT?
Garip.
<laughs> Here, birdie, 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 birdie.
<laughs>
I am strong like the wind.
I'm strong.
I am one with the earth.
Let's go get him.
Number one. Ah, let's go get it.
Así me gusta. Boom.
Boom.
Bling, bling.
<laughs>
Winning. Kablam, pow, zap, sizzle.
Max.
Go, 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 go.
Aa, ben Max'i erkek sanıyordum.
Someone hit me. Let's go. Come on, zip, zip.
Sen de.
Tired. Seriously.
Ha, uyuyor. <laughs>
On, you know.
Agalar diğer kısım çok uzundu, ben devam ettim böyle.
Ready for pain. Prime time, baby. Ow! Not the face!
Not the face.
Sorry, noob. Pew, pew, pew!
Sorry noob. Sorry noob oyuncu seni.
Bullet storm! This is too easy.
<laughs>
Time for trouble. Watch out. Here I come.
Güzel. Here it comes. Dostlar böyle bir video hazırladık. Videomuzu beğenmişsinizdir umarım. Şu anda sağda bir solda bir tane video çıktı. Ortadan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düzenli böyle videoların devamı için sizlerden bir artı 75 like atarsanız çok güzel olur. Bu arada bu videoda hepsini gösteremedik. Sonraki eğer ikinci bir part istiyorsanız da bol bol like'lara basın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle bay bay.